Buranın merdivenlerini yapan kişi bir ateistmiş arkadaşlar. Bakın. Sapanca'dan herkese merhaba. Arkadaşlar, Ülkü Hanım'ın doğum günü için Sapanca'dayız, Işıklı Bahçe'deyiz ve bakalım içeriye bir göz atalım. Bizim kalacağımız odaya çıkış yeri burası. Fakat önce gelin şöyle bahçeyi bir gezelim. Sonra köprüden o odaya geçeceğiz. Akşam eğlencemiz için, neşemiz için güzel bir barbekü. Bu arada Barbie diyor İngilizler, bilginiz olsun. Barbie eşittir barbekü. Yani mangal yakacağız. Tabi burada güzel bir ısınma, aydınlatma cihazı. Şuna bir isim veriliyordu ama hatırlamıyorum. Muhtemelen burada oturuyor, bir sohbet ediyor olacağız. Ya da şu hamamımızda sallanacağız. Veya bilemediniz sallanan sandalyelerimizde sallanacağız. Ya da arkadaşlar bazılarımız 33 derecelik sıcak su havuzunda yüzerken bazılarımız da, ki kendimden bahsediyorum, çardakta oturacağız, çayımızı kahvemizi içeceğiz. Hocam içeriği merak ediyorum dediğinizi duyar gibiyim. Gelin bakın şimdi içeriği göstereyim size. Işıklı Bahçe'nin Ülkü Hanım'ın doğum günü için minik bir de sürprizi var. Bakalım odalarımız nasıl? Hemen içerinin kısa bir tanıtımına geçiyorum. Tatlı tatlı koltuklarım var. Televizyonumuz burada. Şimdi bir enteresan bilgi vereyim arkadaşlar. Burası önemli. Buranın merdivenlerini yapan kişi bir ateistmiş arkadaşlar. Bakın sağ ayağımla çıkamayacağım şekilde boşluk yapıyor. Yani diyor ki ben insanları diyor sol ayağıyla diyor çıkartacağım. Bakın arkadaşlar <laughs> sol ayağımla çıktım ve diyor ki onları diyor sol ayaklarıyla diyor indireceğim. Ama bu ateist abimize inat. Bakın. <laughs> Şimdi Işıklı Bahçe'nin sahibi Uğur abi bu ateist abimize bir misilleme olarak ne yapıyor? Gelin yukarı. Şöyle çıktığımda, merdiveni bitirdiğim anda Uğur abimiz ateist abimize inat bizi seccadelerle karşılıyor, bir rahle ile karşılıyor. Yani diyor ki sen öyle yaparsan ben de böyle yaparım. Kur'an okumak isteyen buradan devam edecek. Ben manzarayı göstermeye geçiyorum. Şimdi bu yukarı katta ister yaz, ister bahar, ister kış nefis bir Sapanca Gölü manzarası ile dileyen balkonda vakit geçirebilecek. Şimdi az önce girişte size gösterdiğim bir köprü vardı. O köprüden de ebeveyn odasına geçiyorduk. Ve arkadaşlar içeri girdim. Ebeveyn odamıza girdik. Uğur abiye niye teşekkür ettik? Bizi güzelce ağırlayacak kahvaltılar vesaire ama bakın Ülkü Hanım'ın doğum gününü bilhassa kendisi balonlarla ve şu nazik bir adet gülle kutlamak istedi ki sonsuz sevgiler gönderiyorum. Burası ebeveyn odası ve ebeveyn odasının manzarasını hemen sizlerle şöyle paylaşmak istiyorum. 2 günlük tatilimizden çok selam ediyorum.